Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyaca ünlü polisiye romanları yazarı Agatha Christie'nin hayatını anlatacağız. Tam adı Agatha Mary Clarissa Miller Christie Mallowan olan Agatha Christie, 15 Eylül 1890 yılında İngiltere'de doğmuştur. Dünyanın en tanınmış polisiye romanları yazarıdır. Eserleri 45 dile çevrilmiştir. Kitap satışları milyarları bulmuş, kutsal kitaplar ile Shakespeare'den sonra en çok satan yazardır. Agatha bütün hikayelerinde okurlarını müthiş bir beyin fırtınası içerisinde bırakır. Kitaplarında katiller her zaman umulmadık insanlar olmuş ve asla katil uşak olmamıştır. O dönemin yaşamını, insanlar arası ilişkiyi, doğuyu ve batıyı o kadar güzel betimler ki okurlar sanki o zamanın içindeymiş gibi hikayeyi yaşarlar. Çoğu insan onu polisiye türünün kraliçesi olarak tanımlar. Polisiye dışında Mary Westmacott takma adıyla aşk romanları da yazmıştır. Asıl ününü yazdığı 80 dedektif romanına ve West End tiyatrolarında sahnelenen oyunlarına borçludur. 1914'te pilot albay Archibald Christie ile evlenerek Fransa'ya gitmiştir. Dislektik olmasına rağmen öykü, roman okumayı çok sevdiğinden burada özellikle dedektif öykülerini okumuş ve daha iyilerini yazabileceğine karar vermiştir. 1920 yılında ilk kitabı olan Ölüm Sessiz Geldi'yi yazmıştır. Kitap çeşitli yayın evlerince geri çevrilmesine rağmen sonunda Bodley Head Yayın Evi tarafından kabul edilmiştir. Bu kitap aynı zamanda meşhur kahramanı Belçikalı dedektif Hercule Poirot'un da yer aldığı ilk kitaptır. Poirot, zekası, esprileri, keskin gözlemciliği ve nezaketiyle dikkat çeken Belçikalı bir dedektiftir. Cinayetleri küçük gri hücreler dediği beynini kullanarak çözmesi ve İngiliz yüksek sınıfın özel yaşamının saklı yönlerini ortaya dökmesiyle tanınır. Poirot, Agatha Christie'nin 33 romanında ve 54 kısa öyküsünde boy göstermiştir. Bu kitapların çoğu defalarca sinema ve TV'ye uyarlanmıştır. Poirot dışında Miss Marple, Arthur Hastings, Baş Müfettiş Japp, Ariadne Oliver ve Başkomiser Battle en sevilen Agatha Christie karakterlerindendir. Christie'nin yazdığı Fare Kapanı adlı oyun, dünyanın en uzun süre oynanan oyunu unvanına sahiptir. Agatha Christie defalarca İstanbul'u ziyaret etmiş, her seferinde Pera Palas'taki 411 numaralı odada kalmıştır.
Buradayken ünlü Doğu Ekspresinde Cinayet romanını yazdığı söylenir. Bu roman en son 2017 yılında beyaz perdeye uyarlanmış olup başrollerini Johnny Depp ve Penelope Cruz paylaşmıştır. Christie 1926 yılında 11 gün boyunca kaybolur. Tüm aramalara rağmen bulunamaz. Arabası bir göl kenarında ağaçlara çarpmış, bavulları yere saçılmış vaziyettedir. Christie bir süre sonra ortaya çıkar ama hiçbir açıklama yapmaz. Bu olayın kaza süsü verilmiş bir senaryo olduğu düşünülür. Kimilerine göre Agatha hafıza kaybına uğramıştır. Başka bir iddia ise kocasının sevgilisini öldürme planları yaptığıdır. Agatha Christie'nin 1926 yılındaki 11 günlük yokluğu 1979 yılında Warner Bros. Şirketi tarafından film yapılmak istenir. Agatha İstanbul'a geldiğinde Pera Palas'taki 411 numaralı oda dışında otel sahibi Misbah Muhayyeş'in Yeniköy'deki yalısında da misafir olmuştur. Bu 11 günlük yokluğun senaryosu yazılmış ancak yapımcılar tarafından istenildiği gibi bulunmamıştır. Bunun üzerine senaryo renklendirilmek istenmiş ve dönemin en tanınmış medyumu olan Tamara Land'dan ölen Agatha Christie'nin ruhunun çağrılması istenmiştir. Tamara'nın açıklamasına göre Agatha, "Benim kayboluşumun sırrı Pera Palas'ta gizlidir" demiştir. Ve 411 numaralı odadaki bir döşemenin altında gizli bir anahtar olduğunu ve bu anahtarın Misbah Muayyeş'in Yeniköy'deki yalısında gizli bir odayı açtığını eklemiştir. Bu odada bir hatıra defterinin olduğunu ve kaybolduğu günlerin tüm ayrıntılarının yazılı olduğunu söylemiştir. New York Times gazetesi bu konuda yazılacak hikayenin yayın hakkı için 75 bin dolar teklif etmiştir ve sonrasında dünya basını Pera Palas'ta 411 numaralı odaya akın etmiştir. Tüm döşemelere bakılmış, bir tanesinin altında paslı bir anahtar bulunmuştur. O dönemin otel yöneticisi Hasan Süzer, anahtarın otelin malı olduğunu ve anahtarı satın almak isteyen kişinin 2 milyon dolar ödemesi gerektiğini açıklar. Warner Bros. Temsilcileri bu teklifi kabul edemez ve Los Angeles'a dönerler. Lakin Tamara bu anahtarı eline almadıkça bu gizemi çözemeyecektir. Bunun üzerine Tamara Rand ve Warner Bros. Şirketi temsilcileri 20 Ağustos 1979 yılında 411 numaralı odada dünya basınının karşısına çıkarlar. Nihayet Tamara o anahtarı eline aldığında otel çalışanları bir yıl sürecek olan bir greve girerler ve hikayenin heyecanı söner, projede suya düşer. Şu anda bu anahtar bir bankanın kasasında güvende bekliyor.
Ve 1986 yılında başka bir anahtarın daha aynı odadan çıktığı söyleniyor. Agatha Christie 1971 yılında İngiltere'nin en yüksek onur unvanı olan Britanya İmparatorluğu Kadın Komutanı nişanını almıştır. Ve Christie 12 Ocak 1976'da ölmüştür. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.